Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklı, sıhhatlisinizdir. Arkadaşlar yeni sayfa açıyorum. TikTok'ta başladım. Bundan sonra günlük açtığım, izlediğiniz açılım videolarını yeni sayfada paylaşacağım. Ve çok yakında takipçi sayımızı toparladığımızda da canlı yayınların tümünü yeni sayfada yapacağım. Orası aktif olacak. Burada ara ara paylaşımlarla belki bulunacağız. Günlük videoları izlemek istiyorsanız her gün yeni sayfamı takibe alın. Canlı yayın bildirimlerini de açın. Çünkü canlı yayın açacak seyirci kitlesini oluşturduğumuzda, ki çok süreceğini zannetmiyorum, canlı yayınlarımızı da yeni sayfamdan açacağım. Yeni sayfam @NevoAstroTarot. @NevoAstroTarot. Zaten burada da yayınlayacağım. Bu videoyu da bugün zaten orada hem bugün eski sayfada paylaşacağım, kişiler haberdar olsun diye, ama bugünden itibaren günlük yaptığım tüm açılım videoları @NevoAstroTarot sayfamda, TikTok'ta takibe alın. Canlı yayın bildirimlerini açın. Kitlemiz toplandığında orada tüm canlı yayınlarımı da orada yapacağım. Şimdi bugün şöyle diyoruz aklımızdaki kişiye arkadaşlar. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımı niyet alarak. Bu sessiz dönemde sizin tavrınızdan sonra yeni birisine yöneldi mi? Ne yapıyor, neler yaşıyor, sizinle ilgili düşünceleri nedir diye bir bakalım. Bakalım. Aklınızdaki kişi bu siz tavrınızı koyduktan sonra ne yapıyor, ne yaşıyor, yeni birisine yöneldi mi diyoruz. Kim için diyoruz? Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlar için diyoruz. Uyanları alıyoruz, uymayanları evrene iade ediyoruz. Biliyorsunuz tüm açılımlar zamansız zamana, ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu aklınızdaki kişi neredeyse işi gücü bile bırakmış, böyle bir salma enerjisine gelmiş.
Sizin koyduğunuz tavır gerçekten onu etkilemiş. Ha, kendi de artık diyor ki yoruldum. Evet, parayı herkes, çünkü hayatta gerekli olan bir şey. Evet, parayı seviyorum ama diyor yoruldum, bıktım. Zaten yeteri kadar da var, yeterinden de fazla var. Ya biraz da diyor kendime haksızlık ediyorum herhalde. Kendi hayatımda sürekli çalış, işte şöyle fazla kazanmaya uğraş derken derken ben diyor aşkı kaybediyorum. Kaybettim bile. Arkadaşlar yani size olan, size duyduğu, sizin de ona duyduğunuz aşkı yakalamasının zor olacağını düşünüyor. Sizinle aile gibi olduğunu, belki çocuklarınız var bu kişiden, belki evlilikten ayrıldınız ya da sizinle böyle hayaller kurdu ayrıldınız. Ve siz tamamen enerjinizi, çünkü onun kalbinde, gözünde siz ateşli, ateş grubu burçlarından olabilirsiniz. Olmasanız da öyle bir izlenim, sizi gördüğünde tutku, ateş, heyecan aklına gelirken şu an diyor ki benden tüm enerjisini çekti. Görüşüyor arkadaşlar çeşitli kişilerle. Aklınıza kişi erilse de dişilse de. Bir kişiyle değil. Ahmet'e de aklınıza kişi erilse Ahmet'le de hı hı yapıyor, Mehmet'le de hı yapıyor ama kafa dağıtacak güya gönül durumu yok, tensel bir durumda yok. Aklınızdaki kişi erilse de Ayşe'yle de Fatma'yla da ha ha hu yapıyor ama gene gönül bomboş. Görüşmeye görüşüyor. Üçüncü şahıslar dolanıyor etrafta arkadaşlar. Bunun yanında aslında arıyor, diyor ki hani ben ondan artık çekti benden enerjisini. Ben onu böyle gördüğümde ya da bana ne kadar tavır yapsa da ondaki tutkuyu hissederdim, alırdım. Yok. Ufak adımlar her zaman da dediğimiz gibi yetmiyor. Ve bu onunla bununla yazışırken, konuşurken, gülerken de birden modu düşüyor. Dünya başına yıkılmış gibi oluyor arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım başka neler yaşıyor. Yine tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bundan sonra günlük açılımımı bugün de koyuyorum bu sayfama. Ama bundan sonra günlük açılımımı @astrotarot Pardon <laughs> söylemedim. @NevoAstroTarot yeni sayfama koyuyorum. Bugün de bu sayfaya koyuyorum. Bugünden itibaren günlük takip ettiğiniz, dinlediğiniz açılımları @NevoAstroTarot. TikTok'ta yeni sayfam. Oraya koyacağım ve çok yakında tüm canlı yayınları da oradan yapacağım. Bu sayfamızda kalacak fakat aktif olarak daha çok o sayfayı kullanacağız ve günlük açılımları orada paylaşacağım. Canlı yayınları da keza. Evet, başka neler yapıyor? Başka neler yapıyor? Aslında sizinle haberleşmek istiyor arkadaşlar. Konuşmak istiyor. Böyle sanki eli telefona veya işte mesaj yazmaya gidiyor. Yani onun size, yani siz kendinizi çektikten sonra duyguları sanki o zaman anlamış. Sanki o zaman tak kafayı bir yere vurmuş. Ah, ben buna aşığım ya. Ben ne yaptım böyle kendi kendime havalar yarattım, civalar yarattım, önemsemiyormuş gibi yaptım ama şimdi haberleşmek istiyorum. Ya bir şey olsa da hani barışsak istiyorum, özlüyorum. Teklif, ne teklif edeyim? Ne diyeyim? Aklınızdaki kişi dişil. Ya ben seni çok seviyormuşum işte, ben sana kapris yaptım. Dişil diyelim yani, kapris yaptım. Öyle ettim, böyle ettim ama ay seni bekliyorum mu diyeyim. Bugüne kadar niye bana böyle davrandın diyecek. Aklınızdaki kişi erilse ya tamam gel evlenelim ya da evliliğimizi kurtaralım, birleşelim mi diyeyim, hadi oradan ne diyecek diye böyle cesaret edemiyor. Diyor ki gömdü beni kalbine, bitti. Olur mu bir kurtuluş? Hani artık kişi bitkisel hayatta tekrar canlanır mı? Kişi dediğim duygular, sizin duygularınız. Ve böyle sinirinden çatlıyor, patlıyor, önüne gelene sataşmak istiyor. Kabullenemiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi mavi boncuk dağıtıyor olabilir. Erilse de dişilse de. Ama o dünyayı başkası dolduramayacak diyor. Ben ne yaptım diyor. Diyor ve diyor ki ya bizim kaderimiz ayrıldı herhalde. Ayrıldı. Yani ona tekrar ciddi bir teklifle de gitsem ikna olmayacak. Beni seven kadın o sevgiden vazgeçti maalesef diyor arkadaşlar. Peki son olarak önünüzdeki yakın gelecekte size bu egosunu, korkusunu, çünkü sizin tarafınızdan reddedileceğini düşünüyor, yenerek bir adım atacak mı? Bakalım.
Arkadaşlar kafası karışık değil aslında artık. Bazı şeyleri çok iyi anlamış ve çözmüş ama yani yakın böyle 8-10 gün içinde bu size bir adım falan atamaz, atamıyor. Hatta ben bayramda bazılarınız tabii kolektife dahil olanları söylüyorum. Enerjiler ayrılıyor. İlişki tipinize göre alın. Bazıları attı ama çoğunluğu atamıyor, cesaret edemiyor. Mahcup. Yani bir de sizi yani bir olaydan, bir durumdan dolayı çok yaraladığını bildiği için mahcup, güçlü görünüyor. O da artık istemiyor havalarında görünüyor ama hepsi boş, mutsuz, üzgün ve çaresiz. Bakacağız. Gelecek o kedi buraya gelecek. Arkadaşlar @astro Nevo Astro Tarot.